Başlıyoruz.
Hoş bulduk.
Tekil çoğul topluluk turnuvasına hoş geldiniz. Evet. Heyecana fazla gerek yok. O kadar bağırmaya gerek yok. Şimdi başlıyoruz. Biz size söylediğim isimleri ve nesneleri tekil mi, çoğul mu, topluluk mu söylüyorsunuz? Bir kere söyleme hakkınız var, iyi düşünün.
Tamam.
Ağaçlar.
Tekil. Tekil. Çoğul.
Ağaçlar çoğul. Evet. Sürü.
Çoğul. Topluluk.
Topluluk. Defter.
Defter. Defter. Şeyde. Öğretmenim şey diyor ismini unuttum.
Ne?
Tekel.
Tekil, evet.
Ya.
Ağaçlar.
Çoğul. Çoğul.
Çoğul. Düzine.
Topluluk.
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 Grup.
Evet topluluk. Topluluk.
Topluluk. Defterler.
Evet. Çoğul.
Çoğul. Ağaçlar.
Çoğul.
Çoğul. Kitap.
Kitap. Ee,
Tekil mi, çoğul mu, topluluk mu?
Tekil.
Tekil. Evet. Sınıf.
Ee, topluluk.
Sınıf.
Tekil tekil.
Evet ama bir dakika topluluk da olur. Sınıf tekil de olur, topluluk. Evet doğru. Okullar.
Çoğul.
Çoğul.
Yemek saati.
Ağaçlar.
Çoğul.
Çoğul. İnsan.
Tekil.
Tekil. Kalem.
Tekil.
Tekil. Perdeler.
Çoğul.
Çoğul. Dünyalar.
Ev. Çoğul.
Çoğul. Takım.
Ev. Topluluk.
Topluluk. Zümre.
Tekil.
Zümre.
Topluluk.
Topluluk. Evet. Kitaplar.
Kitaplar. Çoğul.
Çoğul. Peçete.
Topluluk.
Topluluk. Peçete.
Tekil.
Evet. Tekil. Gözlük.
Tekil.
Tekil. Saçlar.
Ee, topluluk.
Çoğul. Evet. Saç.
Ee, tekil.
Tekil. Poşet.
Tekil.
Tekil. Evler.
Tekil. Tek. Çok.
Çoğul. Evet. Evet. Takım.
Topluluk.
Topluluk Gülşah şampiyon. Evet alkışlayalım Gülşah'ı.